Kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, enfes bir haşhaşlı çörekle karşınızdayım. Şekline bayılacaksınız. Tadı da çok nefis. Yapımı da çok kolay. Gören sizden tarif isteyecek. Evet, bu enfes tarifimizin yapım aşamalarına buyurun birlikte geçelim. Evet, 5 su bardağı unumu aldım tabağıma. Bir paket kuru mayam var. Dahil ettim. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu da dahil ettim. Evet, iyice karıştırdık. Un, tuz ve mayayı. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağımı dahil ediyorum. Ve bir su bardağı suyumu öncelikle dahil ediyorum. Evet, yoğurmaya başladım. Bazen unumuzu peyderpey dahil ederken bazen de suyumuzu peyderpey dahil ediyoruz. Şimdi suyumuzu peyderpey dökeceğiz arkadaşlar. Evet, yine suyumuzdan dahil ediyoruz. Ilık su kullanıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu iyice yoğurduk. Görüyorsunuz, çok güzel bir hamurumuz oluştu. Ele yapışmayan bir hamur. 2 su bardağı su kullandım bunun için. Şimdi üzerini kapatıp 1 saat ılık ortamda mayalanmaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hamurum gayet güzel oldu. Şimdi toparlama zamanı, toparlayıp tezgaha alacağım arkadaşlar. Evet, tezgaha bir miktar un alıyorum. Hamurumu üzerine alacağım. Hamurumun biraz havasını aldırıyor gibi yaptım. Çok aşırı yoğurmuyoruz. Bezelere ayıracağız.
8 parçaya bölüyoruz. Bezelerimizi oluşturalım. Evet, bezelerimizi oluşturalım. Evet, bezelerimizin tamamını oluşturuyoruz. Üzerini örtüp 10 dakika bekliyoruz arkadaşlar. Bezelerimiz güzelce kabardı. İlk bezeden başlıyoruz arkadaşlar. Tezgahıma un serptim. Bezemin de üzerine un serptim, açmaya başladım. Evet, merdane ile bu şekilde açalım. Hamurumuz hakikaten çok güzel. İstediğimiz kıvamı, istediğimiz şekli aldırabiliyoruz. Evet, kafi derecede açtık. Şimdi 200 gram tereyağımı erittim arkadaşlar. Fırça yardımıyla onu sürelim. Her yerine sürüyoruz. Evet, içerisine haşhaş koyuyorum. Peki ölçüleri vereyim. Ne olduğunu söyleyelim. 250-300 gram civarında haşhaşım var. 3 çorba kaşığı toz şeker, yarım su bardağı sıvı yağ kattım ve 1 çay bardağı da ceviz kırığı kattım arkadaşlar. İyice karıştırdım. Şimdi onu iyice her tarafına sürelim. Evet, haşhaştan her tarafına sürdüm. Şu taraftan yandan başladım sarmaya. Rulo yapıyoruz arkadaşlar. Evet, son birleşim noktasını iyice birleştiriyoruz. Şöyle kapatalım. Açılmasın. Evet, kapattık. Ters çeviriyoruz. Kapatma yeri altta kalacak arkadaşlar. Evet, hemen ortadan ikiye bölüyoruz.
Böldük. Çeviriyoruz. Şu şekilde sırt üstü çevirdik. Hemen diğerini de yanına getiriyorum. Yan yana aldım. Baş kısmını şöyle tutup çeviriyorum. Şöyle çevirdik. Aşağı kısmını da bakın şuradan tutarak bir elinizle şuradan tutun, diğeriyle çevirin. Hafif kaldırıp altına koyuyoruz. Ona göre de bunu ayarlıyoruz. İster 8'de ister S harfi de. Hazırlayıp yağlı kağıt serdiğim tepsime koyuyorum. Evet arkadaşlar, tamamını hazırladım. Tepsime yerleştirdim. Şimdi tepsi üzerine örtüp tepsi mayasını bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi tepsi mayası geldi. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirmeye götürüyorum. Evet sevgili dostlar, fırından çıktı. Harika bir haşhaşlı çörek oldu. Bunu yaptığınızda hem çok pratik hem de çok lezzetli. Emin olun lezzetine hayran kalacaksınız. Vazgeçemeyeceğiniz bir tarif olacak. Yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.